Evet.
Defne iyi değil. Hemen onu bulman gerek, hemen.
Ya gittiği yeri demedi dedik ya.
Adresi mesaj atıyorum. Hemen bir araba bul. Taksiye atla, bir şey yap. Git getir kızımı bana.
Seni çok özledim. Sen de beni özledin biliyorum. Ben çok mutluyum Kahraman.
Defne, hiçbir şeyin yoluna girdiği yok.
Ne demek bu şimdi Kahraman? Dün gece
Defne, bana biraz zaman ver.
Kahraman her şey çok güzel. Her şey yolunda.
Bak, şimdi ben sana ne desem boş. Ama bilmiyorum. İnan bana bilmiyorum.
Manyak mısın sen, ne yapıyorsun?
Bırak beni! Düşünüyorum.
Düşünecek başka yer bulamadın mı? Ne o? Tırstın mı? Bütün gün köpek çektin diye iterim mi sandın? Kusura bakma, hiç uğraşamam. Onun için bu kadar yol mu gelinir?
Nereden buldun sen beni?
Daha evine gidiyordum, baktım buradasın. Üşümüşsün de al şunu omzuna. Annen çok merak etti. Hadi gidelim.